Arkadaşlar merhaba, ben Eren Murat Medya Eren Murat. Bugün geçen biraz üst düzey gözükmeyen pizzayı nasıl geliştiririm diye düşündüm. Ve üzerine kız kardeşimin sotelediği tavuktan ve pastırmadan koyarak mikrodalgada ısıttım. Şimdi geliştirilmiş pizzamızın tadım testini yapacağız. Bu modifiye edilmiş pizza konseptini de Yemek Eşkıyası ismindeki bir kanaldan görmüştüm. Ona selam olsun. Şimdi tadalım. Lezzetin arttığını söylemeliyim. Ve arkadaşın kanalından gördüğüm gibi mozzarella da eklesem olurdu ama ekstradan alınmış mozzarella peyniri yoktu. Kaşar rendelemeye de üşendim. Işık kötü biraz. Öyle bir dezavantaj var. Tavuğu direkt tadalım, bir merak ettim tavuğun kendisi. Biraz tuzsuz. Ama pizza ile güzel oluyor. Dediğiniz gibi önceki pizza, yani şu anki pizza kendi haliyle fiyat performans anlamında üst düzey de olsa sunum anlamında çok üst düzey değil gibiydi. Bu şekilde biraz da zenginleştirerek bizim seviyemize yaklaştırdım diye düşünüyorum. Ve kanal yurt dışı videoları gelmeye devam ediyor. Onlar biraz şey videolar. 5-6 ay önce çekildi. Çekya videoları da 2 ay önce çekildi diye hatırlıyorum. Çekya'ya en son 2 ay önce gitmiştim. Daha sonraki yurt dışı seneye kadar Kıbrıs videosu gelebilir ama. Bir ısırık alayım. Evet, bu ısırık iyi oldu. Hem pastırma hem tavuk. Havalar ısınınca Kıbrıs'a gidersem Kıbrıs'tan da bol bol video çekmeye çalışırım. Kıbrıs içeriği az izleniyor diye duymuştum Murat abi GF'den ama olsun. Ve elbet benim seyircilerim de gittiğim, gezdiğim yerleri izlemeyi sevecektir diye düşünüyorum. Belki daha az izlenme alır ama kemik kitlemize hitap ederiz. Benim için kemik kitle çok önemli. Çünkü güzel yorumlar yapıyorlar, güzel analizler yapıyorlar, güzel değerlendirmeler yapıyorlar. Yaptıkları yorumlarla videoya katılıyorlar. Bana fikir veriyorlar, tavsiye veriyorlar. Benden bilgi alıyorlar. Bilgi iletişimi yapmış oluyoruz yani. Ben zaten iletişim bilimleri okuyorum. Hani bölüm sinema televizyon ama departman iletişim bilimleri. Düşünün yani. Aslında okuduğum bölümle bile alakalı bir şey <laughs> olmuş oluyor. Oradan bir şey yakalamış oluyoruz yani. Denk gelmiş oluyor diyeyim. Ne diyeyim bilemedim. Ve her zaman dediğim gibi üst videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.